Hepinize merhabalar. Sevgili Boğa burcu dostlar. Mayıs ayı malum Boğa burcunun ayıdır. Ee, Nisan'ın yirmisinden beri e, Boğa'ya geçen güneş, e, sevgili boğaların Mayıs ayı içerisindeki sevgili boğa dostlarımızın doğum günlerini kutluyorum öncelikle. Ve bakalım Mayıs ayı size <clears throat> hangi enerjilerle gelecek? E, duygusal olarak neler yaşanacak? Enerjiniz ve gündeminiz hangi minvalde olacak? Sistem size nasıl enerjilerle destek olacak? Nisan ayının zorlayıcı, ağır yüzleşmelerle geçen enerjilerinden sonra bakalım Mayıs ayında boğa burçlarını nasıl gündemler bekliyor? Hangi enerjilerle yaşayacaklar? Neler olacak? Bununla ilgili farkındalık içeren bir açılım olması niyetiyle kartları oluşturuyorum. <clears throat> Bakalım Mayıs ayının arketipi ne olacak boğa burçlarında? Böyle bir sessizlik çöktü. Boğa burçları bir sessiz, sakin, sanki bir sebat enerjisi çalıştırır gibi. Yani böyle bir vazgeçmişlik değil de bayağı sağlam bir teslimiyet enerjisinde sanki. Yani ne olacaksa iyi olacaktır gibi bir inanç, bir kendini ee, teslim etmiş gibi olacak bitecek her şeye. Yani sanki enerji bir öyle geldi. O kadar sakinler ki.
Peki, deste enerjisine bakmak istedim. Kartlar ters geldi. Peki. Boğa burçlarının genel enerjilerinde bir kapana kısılmışlık hissi ve onun e, bu kapana kısılmışlık hissinin onlarda yarattığı bir kıyametmiş gibi bir duygu var. Fakat bu kıyamet şöyle bir his. Kıyam et, ayağa kalk şeklinde bir kıyamet. Zira bunun alametini de Nisan ayında yaşamış gibiler. Kıyılması gereken, bırakılması gerekenleri bırakmış, e, bırakamadığı bir takım durumlar varsa da bunu böyle keskinlikle ikiye bölündüğü bir yerde duygusunun, zihninin, kalbinin, görüşünün ikiye ayrıldığı ve bu onun e, bu konuda böyle kendini kapana kısılıp ilerleyemiyormuş gibi bir his yaşadığı bir e, genel enerji var sanki. Ve bu enerjinin içerisinde bir e, şöyle bir enerjinin etkisi var. Çok seviyorum ama sadece seni sevmeyi beceremiyorum. Ben birçok kişiyi çok seviyorum. Yani böyle diliyle seven, oturduğu yerden seven, sevginin sorumluluğunu alamayan, e, dolayısıyla da bu sorumluluğu alamadığı gibi böyle, biraz böyle hem çapkınlık, hem flörtöz, hem aldatma e, enerjilerini taşıyan bazı e, eril ya da dişil enerjinin yarattığı bir etkiyle bir kıyamet gibi bir duygudan geçen ve bu kapana kısılmışlık halinden kendi iradesiyle ayağa kalkıp kıyam ederek e, ayaklanma enerjisi içeriyor sanki e, Mayıs ayının genel enerjileri. Ve diyor ki hmm, köpek metaforuyla geldi. E, boğa burçlarının genel enerjisidir zaten sadakat. E, içinde bulundukları davaya, içinde bulundukları ilişkiye, görev edindikleri vazifeye e, sadık ilerlerler. Dostlukları sadakatlidir, varoluşları sadakatlidir ve bazen bu sadakat e, o ilişki alanlarında kendilerine rağmen sadakattir. Yani kendi varoluşlarına sadakat beslemek yerine bir başkasının varoluşuyla kurdukları ilişkiye, işe, vazifeye sadakat şeklinde çalışır ve bir an sonra tükendiklerini hissettiklerinde de bir kıyamet duygusu vardır. İşte orada o sakin, sabırlı, o sadık olan boğa burçları ayaklanır. Malum öfkesi de e, şiddetlidir boğa burçlarının. İşte o zaman ayaklandıklarında başkalarına kıyamet gibi gelecek fakat kendisinin kıyam ederek ayağa kalktı ve bu kapana kısılmışlıktan kurtulmak için ve kendi yoluna sadakatle ilerlemek için bir enerji çalıştırırlar. Köpek metaforu diyor ki sadakatin simgesi olduğun bir e, süreçtesin. Köpek dosta gül düşmana diken gibidir. Bugüne kadar kendisinin dostu zannettiklerinin aslında kendisine düşman olduğunu fark eden Boğa burcu kendine ve sevgisine sadakatli davranmayı seçer ve kıyamet gibi gelir düşmanına. Köpek aynı zamanda yarattığı ve sahip olduklarına da sadıktır diyor enerji. Tam Boğa burcunu anlattı. Burada bir süre kendini ikna etmeye çalıştığı, hayaller kurduğu, olanı olduğu gibi görmektense olmasını istediği ve hayal ettiği gibi görmek istediği bir süreç yaşayan boğa burçları artık hayalden uzaklaşan ve gerçekçi yaklaşımlarla iyileşmek, şifalanmak ve şifalandırmak üzerine bir ayağa kalkış yaşayacaklar gibi gözüküyor ve e, bu konuda da zafer kazanacaklar. Yepyeni romantik ilişkiler, yepyeni e, karşılaşmalar, tanışmalar gibi enerjiler de sanki aktif. Üstelik de bunlar e, o seksapalitenin, o cazibenin e, etkili olduğu romantik karşılaşmalar sanki. Burada e, şöyle bir durum var. Şehveti, e, cinsel cazibeyi bir ilişkiyi sürdürmek ya da başlatmak için kullanmak gibi bir sağlıksız yerden davranma ihtimali de var. Burayı böyle çalıştırmayın sevgili boğa burçları. Zira burada bugüne kadar böyle çalışan enerjilerle yaşadığınız ilişkiler bağımlılıkla sürdürdüğünüz ilişkilermiş. Bunu fark eden belki de boğa burçları artık bu bağımlılığı bir kenara bırakarak o öldüren cazibe yerine olduran bir cazibeyle, yani cazibe olma haliyle hareket edip e, kalbini gerçek sevgiye açma gibi bir enerjiyle dönüyor. Üstelik de sadakatle, üstelik de şifalanarak iyileştiği ve bu geçtiği yolun tecrübesiyle başkalarının da şifalanmasına hizmet edecek boğa burçları var. Bunlar rehberlikler olabilir, e, herhangi bir şifacılıkla ilgili ilgilenecek dostlar olabilir ve bu yola da sadakatle davranacakları ve sadakatle ilerleyeceklerini görüyorum. Peki ilk on gün sevgili boğa burçları için ne getiriyor?
Bu mücadele beni bir yordu. Bu alanlar içerisinde yaşadığım süreç neydiyse Mayıs'ın ilk haftasına, ilk on gününe kadar yaşanan süreç beni bir yordu. Ben bu savaştan da, bu mücadeleden de biraz dinlenmek üzere kendi alanıma çekiliyorum. Bir yolculuğa, içsel bir yolculuk olabileceği gibi gerçekten o mücadele alanlarından uzaklaştığı e, fiziksel bir yolculuk da olabilir. Böyle bir geri çekilmeyle gücümü toplamak üzere bir nekaat dönemi gibi bir döneme çekiliyorum dediği bir ilk on gün var ve zaten bu kadersel bir süreçte. Yani kadersel bir yeni yolculuğu başlatabilmek üzere kendisine, enerjisini de kendisine döndüren ilk on günlük bir süreç yaşayacak boğa burçları. Peki ikinci on gün ne olacak? İçsel korkuları ve yıkılan kule ve öfke patlamaları, bu içsel çekiliş, bu geri çekiliş, bu kendine doğru yaptığı yolculuk onun korkularıyla yüzleşmesine ve bu korkularla birlikte o korkuların yarattığı e, egonun, o korkularla kendi yolunu kapattığı ve ilerleyemediği, dolayısıyla da öfke patlamaları yaşadığı o sürecin kadersel olarak yıkılacağı, dolayısıyla o bağımlılıkların, o düzen yıkılıyor zannettiği yerde o bağımlılıkların yıkılacağı bir süreç var. Fakat bunu öfkeyle yaşama hali de var. Hani demiştim ya deste enerjilerinde bu sadakati e, ilişkisine, işine, e, var olduğu yere gösterir ama eğer o son noktaya geldiğinde de asıl sadık olması gerekenin kendi yolu olduğunu anladığı anda o güne kadar dost bildiği düşmanlarına dahi kıyamet gibi bir öfke yaşardı. İşte böyle bir düzen yıkılmasından bahsediyor ikinci on günde Mayıs ayında. Peki nasıl bitermiş Mayıs ayı? Hmm, kurduğu hayallerin ne kadar gerçekleşeceği, bu kurduğu hayallerin e, ne kadarının sağlıklı olup olmadığıyla yüzleşeceği e, bir süreç olacakmış. Bugüne kadar olaylara baktığı yönü değiştirip, e, o bakış açısını alt üst edip, yapmam dediklerini yapabilme, e, yaparım dediklerini e, yapmayı bırakma, asla vazgeçmem dediklerini bırakabilme, hiç denemem dediklerine adım atabilme gibi bugüne kadarki alışkanlıklarının ve yolunun tam aksi, Tam böyle yüz seksen derece diğer tarafını da görebilmesi için sistemsel bir e, durgunluk, bir bekleme, bir aydınlanma, bir demlenme süreci yaşayacak gibi gözüküyor. Beklentileri neydi? Bunları beklemek konusunda sağlıklı bir hayal mi kuruyordu? Yoksa ters yüz olan bu e, dengelerin değiştiği yerde hayatının altı üstünden daha mı iyiymişti? Dön bir bak bakalım denilen bir süreç yaşayacaklar gibi. Ben burada bir Rumi'ye sormak istiyorum. Boğa burçları sistemsel ve kaderin müdahalesi olan böyle bir süreçten geçerken neye dikkat etmeli? Nasıl bir süreç olmalı? Kesinlikle bitirilmesi gerekenleri e, bitir diyor. Seni yolundan alıkoyan, kire, pasa bulayan her ne varsa pasından arın ve parlatılmış bir kılıç gibi acısa da öldürmez deyip kes geçmişi, çünkü yepyeni bir iradeyle başlangıç var burada diyor. Ee, üstelik de e, aslardan gidiyoruz, yani büyük büyük konuşuyor sistem bizimle Rumi aracılığıyla. Buradaki keskinlikle bitirdiğin an sana yepyeni bir duygusal başlangıç alanı veriyorum diyor. Ee, burada bir yoksunluk, bir terk edilmiş, bir e, yarım bırakılmış, geride bırakılmış gibi bir his hissetme. Aksine kendi yolunda yürümek üzere e, yoksun bırakıldığını düşündüğün şeylerin zaten sana ait olmadığını ve bunun bir yoksunluk olmadığına uyan diyor. Çünkü seni bu kararla bitirebildiğin bütün bu döngülerden sonra yepyeni ve duygusal bir döngüyle ödüllendireceğim diyor sistem. Peki o zaman evrensel mesaj kartlarından da sevgili Boğa burcu dostlarımızın mesajlarını alalım. Mayıs ayı için evrensel mesajlar neymiş? Taçlandırılacaksın diyor. Kim olduğunuzu bırakın ve kim olmanız gerektiğinin gizemini kucaklayın. İşte biraz önce bahsettiğimiz enerji tam buydu. Diyor ki bugüne kadar sadakatle durduğun o alanlara bak bakalım. Asıl sadakatin kimeymiş? Sadakatle durduğun o alanları yıkacağım ki sen kendine sadık, kendin olman gereken alana sadık kalarak ilerle diyor. Çünkü bu taçlandırılacak diyor. Dost görünen düşmanlara dikkat et. Herkes senin iyiliğini düşünmüyor olabilir. E, kiminle ne paylaştığına ve kimin uyarılarını ya da tavsiyelerini dinlediğine dikkat et. Herkes zannettiğin kadar dost olmayabilir diyor. Ben de diyorum ki Boğa burcu bunu fark ettiği anda işte dosta gül, düşmana kö e, düşmana diken olacak şekilde bir enerji çalıştırır ve diyor ki rüyalarına dikkat et, sezgilerini, sezgilerin Mayıs ayında kuvvetli olacak. Sana kimin dost düşman olduğuna dair ve senin gerçekten kim olduğuna dair cevapları rüyalarında zengin bir içgörüyle sunacağım sistem olarak diyor. Peki ben aldım, kabul ettim. Size de dinlediğiniz anda şifa olsun sevgili Boğa burcu dostlar.